Olarak Sakarya'daki bu kalabalığın
Bir dakika, ne demiş?
Mercan deden.
Özlem Gürses, Devlet Bahçeli'yle telefona görüştü, kendimi kutladı. Sesi gayet sağlıklı geliyordu, hala espriler yaptı. Abi Devlet Bahçeli ölse bence olay çıkar ya. Hani illa ki haberimiz olur, bence saçma olur. Bu neymiş? Anneanneciğim, anneanne dur yayında, anneanne dur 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 yayından sonra anneanne. <laughs> Anneanne yayından sonra.
Dışarıda yediniz, içtiniz. Gezdiniz, tozdunuz. Burada benim kurallarım geçerli. Oyun oynayacağım.
Kenardan bir not iletildi teknik yönetim tarafından.
Vem dançar, mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
<laughs> Aşkım şuna bak, ben ambulansı arayacaktım, ambulans.
Posso bem sou, posso bem sou, não cessa do fim de semana.
Tamam olur.
Bir erkeğin temel ihtiyaçları. Oksijen, su, yemek. Başka ne vardı lan?
Evet hocam. Bir tane daha var mı? İlerlet biraz.
Uyku vardı. Bak bak uyku vardır. Beş ne? Araba abi, araba.
Evet. Rafa Silva hocam. Ben Beşiktaşlıyım. Rafa Silva.
Kanka bu editten bir şey çıkacak gibi geliyor bana ama. Çok güvenemedim.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Çıksın bakalım. Göreceğiz.
<laughs> Aklımdaki çıksa yani. <laughs> Bak. Abi bir erkeğin bak erkeğin temel ihtiyaçları bak. Bir oksijen. iki su. Üç yemek. Dört uyku. Beş araba. Altı oyun. Yedi kadın.
Bakalım.
Anasını satayım hayatında. <laughs> Bak bak araba da çıktı, kadın da çıktı, gördün mü?
Tabii kardeşim. E T S'de bin saati var.
Var. Ablamız sürüyor arabayı.
Fazla yazı yok ama bayağı ilginç fotoğraflar var. Oha! Lan yürürken bacağına falan çarpmıyor mu bu şey ya?
Bırak şunu.
Biraz sakin olsana. Gerildiğine göre bir bakmam lazım. Aa, bu sayfalar niye yapışmış?
Ee...
<laughs> Şaka yapıyorum be abi.
Heh, evet tabii Joel. Buyur arabamı al. Hazır gelmişken yiyeceklerimi de al.
Yiyeceklerini alalım da biraz kilo ver bari.
Ulan bana bak küçük bok.
Siktir git lan, beni kelepçeledin seni.
Arkadaşlar ortalığı ayağa kaldırın. K N G L versus S iki G maçı var.
on bin T L kanka. on bin T L'ye girdik bu arada, ben size söyleyeyim. on K. Tamam arkadaşlar gel. Bu şeye gerek yok, anladın mı? Bu, bu hareketlere gerek yok. Biz Real Madrid tribiyle gireceğiz. Ben inanıyorum ya takıma.
Abla sevdiğimi unutmak için ne, yap ne yapmalıyım? Sevdiğimi unutmak için otuz bir çek.
Bu düğmeye sakın basma. Şimdi söylediklerimi tekrarla bakayım.
Adım Groot.
Aha.
Adım Groot.
Çok doğru.
Adım Groot.
Hayır, bu az önce söylediklerinin aynısı. Bu nasıl olur? Hangi düğmeye basacaktım peki? Göster bakayım. Ya hayır!
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Erkeklerin bile takmak istediği o çanta. Tada!
Abla babam istiyor, dedem bizimle kavga ediyor. Babam çanta için amcamı dövüyor, dayım çanta için bize küstü konuşmuyor. Şu an bizim aile çanta için birbirine giriyor. Babamla kavga ediyor.
Ben gideceğim diyor abim, yola çıktı her yerde arıyor.
Bu imam nerede kaldı ya? Bir saat oldu neredeyse.
Birim imamın işi çıkmış da en yaşlımız sensin, namazı sen kıldırabilir misin?
Geliyor.
Hadi bakalım.
Gökte ne var?
Lan!
Kaan, neden ayrılıyoruz ki?
Ya gözünü seveyim bak, sen sigara içen, alkol kullanan, kumar oynayan, şuradan birisiyle sevgili olur musun?
Ama sen öyle değilsin ki.
Abi sen öylesin işte.
Lan benim niye sevgilim olmuyor ya?
Nasılsın Burak?
İyiyim.
Oğlum niye soğuk yapıyorsun? Gidiyor mu? Burak ne yaptın?
İyi, ne yapayım ya, oturuyorum.
İyi, süper.
Sen kaç yaşındaydın bu arada?
Kaç gösteriyorum? Burak nereye?
Göster lan!
Ya siktir git.
Demez özlemini, çekerim emaneti, sikerim adaleti ya.
Orhan.
Orhan.
Neredesin Orhan?
Orhan! Size leyli bahar, beni bende bırak. Aslına baksan entegre hayata suçta, elimde muşta, takılma puşta, bak olmadı kukla.
Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse yarın kalkar bu kız kendine acımaz artık. Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse yarın kalkar bu kız kendine acımaz artık. Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün
Telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Ver şu an sana kimliğini.
Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim. Benim Telefonumu ver, bana.
Tamam, ver kimliğini. tamam, Kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Kullandırma kendini, ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
Korona midye, sahil kime güveneceğiz aga?
Şey çok kötü. Her şey çok kötü. Hayatta her şey çok kötü gidiyor hayatımızda her şey ya. Hayatımız bok gibi gidiyor ya. Bir şey yolunda gitsin oğlum. Hiçbir şey yolunda gitmiyor lan. Ya tanıştığımız günden yola çık. Yüzümüz gülmedi lan. Bir ay güldü mesela. Çok güldük bir ay. Ertesi aylar, ertesi altı ay böyle ölüm, ölüm, kabus bir şeyler.
Kabadayılar değil, düşmanlarım değil, kimse değil, Kenan değil, sekiz değil. Sen devirdin beni ya, sen devirdin beni. Devirdiğin yerde bırak beni git, git, git.
Yalnız yaşamanın verdiği beyin hasarı.
Arkadaşlar ben bu karıncaya bir tane bisküvi koydum. Şimdi bu bunu koklayacak. Hemen buradaki agalarına haber verecek. Beyler diyecek bisküvit var, gelin yiyelim. Bak kokluyor. Sonra ben bunu gitsin gitsin gitsin. Heh, gitti. Bisküviyi aldım. Bu salak şimdi arkadaşlarını çağıracak. Bir gelecek hiçbir şey yok. Bunun ağzına sıçacaklar.
Abi eğim kodları ne oyunda lazım? Abi hassasiyet ayarı verir misin? Kok diye ses çıktı, çok iyi gülüyor abim. Ağlama oyna.
Babası inşaatta mala vuruyor, kızı ise kulüpte mala vurduruyor. Sahtesiniz.
Şey için çok uğraşıyoruz ya. Vallahi bıktım ama ya.
İyi bir şey olsun ya benim hayatımda. Güzel bir şey olsun benim hayatımda. Onu, onu, onu diliyorum yani. Buramdayım. Buram çok dolu. Burada bir taş var yani. Konuşamıyorum çok fazla. O kadar sıkıntılıyım. İnsanın hiç mi bir işi rast gitmez lan?
Ne zaman işlerim yolunda gitse o iş boka sarıyor. Ben mutlu falan olmak istemiyorum lan artık. İşlerimin yolunda gitmesini de istemiyorum ben.
Ben insanlara laf anlatmaktan yoruldum. Vallahi çok yoruldum. Tahammül edemiyorum artık insanlara. İnsan görmek istemiyorum. İnsan sesi duymak istemiyorum.
Buram acıyor gibi ha. Buram sanki... Sanki buram çok acıyor gibi oldu şimdi. Bu acı geçiyor mu?
Acı mı geçmiyor? Acı geçiyor. Acı çekmiş olmak geçmiyor.
İndim dere ırmağa oynanayda. Cilveli oynanayda. Zeytin dalı kırmaya oynanayda. Cilveli oynanayda. Geldim seni almaya oynanayda. Cilveli oynanayda. Başladı ağlamaya oynanayda.
Niye satılmadı? Şimdi en azından suları bile satamadım mı evladım? Satamadım mı ya? Gel gel gel. Gel valla döv, dö- dövmeyeceğim oğlum gel.
Abi sen ne biçim patronsun?
Ben, ben sen bana...
Ma maaş verdiğin de olmuyor. Tamam.
O zaman o zaman çok paran olacak ama ben olmayacağım.
Bu çocuğu bak sürekli geliyor. Gel ya gel. Özden content gülüyorlar. Gülüyorlar. Bak komik nasıl gülüyorlar bak bak. Nasıl gülüyor hepsi nasıl gülüyor bak. Oo fena gülüyor.